Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Emekli Albay Türkiye'nin S-400'lere ilişkin flash kararını ilan etti. Ankara duyurdu. Değerli izleyenler, CNN Türk canlı yayınında konuşan Eray Güçlüer, Türkiye'nin S-400'lere ilişkin önemli bir karar aldığını söyledi. Eray Güçlüer yaptığı açıklamada ABD Kongresi'nde bu konu tartışılmış, acaba biz Türklere F-35 vermeyerek kendi ayağımızı mı sıkıyoruz gibisinden konuşmalar olmuş. Rusya'dan artık ikinci parti S-400 almayacağız. Durduruldu. Niye alalım ki? Siper'in menzili 600 kilometre olacak. Artık 3 ay içerisinde Siper ve Hisar TSK'ya teslim edilecek. Aldığımız S-400'ler şu an duruyor. İstediğimiz zaman aktif edebiliriz. Biz S-400'leri depolara falan kaldırmadık. Konuşlandırdık. Bir kriz anında aktif hale getireceğiz. Bunun belli bir süresi var. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.